Harika. Demir yolu çocuğumuz var sınıfta. Ee, demir yollarını biliyorsunuz o zaman. Evet. Karabük'te değil mi demir yolları? Çok bekliyorsunuz. Harika.
Evet, tren geçince de gidiyoruz. Bir kez de orada trene bindik.
Çok güzel. Çok güzel. Demir yoluyla böyle temas eden çocukların onların geçtiği yerlere işte böyle burada kurduk. Gördüğünüz gibi. Böyle yerlere ne deniyor biliyor musunuz? Bunun bir adı var.
Buranın bir adı var.
Demir yollarında. Buranın adı hemzemin geçit. Tren yolu sadece trenin geçtiği yol. Ama karayoluyla demir yolunun kesiştiği yerlere biz hemzemin geçit diyoruz.
Sağımıza solumuza bakıyoruz.
Önce bir duruyoruz değil mi? Caddeye geldik, duruyoruz. Sonra sağımıza İlk kuralımız.
Solumuza bakıyoruz.
Dur. Tamam. Bu yoldan geçmeye niyetlendik. Ne, ne yapıyoruz? Demir yoluna geliyoruz ve demir yolu kenarında duruyoruz.
Geçelim.
Güvenli bir şekilde bu yoldan geçiyoruz. Anlaşıldı mı? Kuralı tekrar etmek isteyen var mı?
Ama bariyer bozuk olduğu için de açık olabilir.
Bariyer bozuk olduğu için de açık olabilir. Orada bir görevli var. Biz o görevliyi de dikkate alacağız geçerken.
Görevliler var. Evet, görevlileri.
Tamam mı? Şimdi kuralımızı hep birlikte tekrar edelim isterseniz.
Tekrar edelim.
Dur. Dinle. Geç. Harika.
Hemzemin geçitlerde kurallar.
Çabuk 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 çabuk. Bariyer niye açık?
Gidebilirsiniz.
Bariyerler kapalı olmalı. Harika. Şimdi tren geçti. Treni görmüyoruz.
Tren geçti.
Sesini duyuyor muyuz? Duymuyoruz. Bariyerler açılabilir mi artık? Bu yoldan geçebilir miyiz? Harika. Bariyerler açıldı. Otomobiller geçebilir.
Arabalar geçebilirsiniz rahatlıkla, güvenle.
Sağdan.
Geçebilirsiniz.
Güvenle geçebilirsiniz artık. Tren gitti.
Ama dikkat edin çarpışmasın.
Kitaplarımız var.
O kitap. Ben de açıyorum. Ben de Ben bunları keserim. Kesmerim.
Ülkemizde yaşanan demiryolu kaza ve olaylarının önemli bir bölümü ne yazık ki insan hatasından kaynaklanıyor. Özellikle karayolu ile demiryolunun kesiştiği hemzemin geçitlerde kurallara uymayan araç sürücüleri ve yayalara, yayalar kazalara neden olabiliyor. Öncelikle demiryoluna yakın okullarda öğrenim gören ve demiryolu geçişini kullanan öğrencilerin ve vatandaşların karıştığı olayların sayısı ne yazık ki artıyor. Ülkemiz genelinde hemzemin geçitlerin güvenlik kullanımı konusunda farkındalığın arttırılması amacıyla okullarda etkinlikler düzenliyoruz.
Evet, sizlere hediyeler.